Motor kapağını gösterelim. Tamam. Motor soğutma suyunu gösterelim. Tamam. Ondan sonra aküyü gösterelim. Cam silecek suyunu gösterelim. Ondan sonra fren hidrolik yağını gösterelim. Tamam. Şimdi kapatabiliriz hocam burayı. Tamam, güzergahı hocam birebir tanıt, her şeyi göster. Beraber şey yapabiliriz.
Aşağıda yedek lastiğimiz stepne var. Bizim krikomuz burada. Bazıları tekerleğin içindedir. Bizim krikomuz burada. Yani lastik değiştirmelerde biliyorsun aracı kaldırmakta kullanıyoruz. Şuradaki bijon anahtarı siyah. O da bijonları sökmekte kullanılıyor. Yangın söndürme tüpümüz var. İlk yardım çantamız var. Trafik setimiz var. Trafik setinde şöyle takozumuz var araç kaymasın diye. 2 adet reflektörümüz var. Çekme halatımız var. Burada reflektörler önemli. Reflektörler acil bir durumda. Yani kaza olabilir, araç bozulmuş olabilir. Acil durumda trafiğin önüne ve arkasına şehir içinde 30 metre, şehir arası 150 metre mesafeye koyarak trafiği uyarıyorsun. Yani burada bir problem var. Dikkat edin diye. Zaten o üçgen reflektörünü biliyorsunuz.
Biliyorum.
İşte onlar. Tamam mı? Şehir içi 30, şehir arası 150 metre.
Tamam hocam. Evet. Ben benim çalıştıralım hocam aracı.
Şu aynayı bir çalıştırma önce.
He, yo, istersen ana ayarla. Ben ayarladın sandım orada muhabbet edince.
Ha yok.
Tamam hocam, hazırsak.
Evet, biraz daha oldu. Ama tamam artık.
İyi iyi.
Evet tamam, başlayalım.
Başlayalım hocam.
50'ye geçmez demek ki burada hocam.
He, aynen öyle. Zaten isteseniz de burada geçemiyoruz ki hocam. <laughs>
Tabii boş olması, akşam gece olması lazım bunda.
Buradan dönmüyoruz değil mi? Diğerinden mi döneceğiz Emre Hocam?
Evet, diğerinden. Hocam bunu sollayalım. Bu biraz aday. Devam devam.
Evet.
Olsun hocam, şimdi acelemiz var.
Burada 30'da, burada 30'da o öğrendiğimiz iyi oldu.
He. He.
Evet.
Normalde işte görüyorsunuz 30 da şu an eğitim zaten.
Evet. Evet.
Trafik sıkışıyor ya, ondan diyorum biraz. Boş bir şey ölçecek bir yerimiz yok burada.
Burada da 30 hala değil mi hocam?
He, 30 şimdi 50 mesela.
Evet.
Hani.
Buradan diyelim solda gitmemiz bir şey olmuyor. 50'ye geçmekten sonra geç.
Yok, 50'yi geçmedikten sonra solda gitmek bir şey değil.
Evet.
Sürücü kursları genelde sağdan götürtüyorlar adaylarını da. Hani soldakiler rahat geçsin falan diye. Şimdi biz biraz ustayız, çocuklar biraz acemi oluyor. Onları riske sokmuyorlar fazla.
Evet.
İşte o kısmı bu sınavın yorucu. Hepsi böyle titreye titreye tabii geçmek ta o eğimli kalkışa kadar bekleyeceğiz mesela.
Evet, geçmek bilmiyor. Yavaş. Evet.
Tın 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 gitsin. O sırada artık yani müzik mi dinlersiniz, muhabbet mi edersiniz, ne yaparsınız? Orası biraz şey işte.
Dönüş bugün bekliyoruz, bir sonrası mı?
Bir sonraki.
Evet. Şeridin ortasına doğru yönelelim hocam.
Burada da ortada olacağız. Evet.
Ortadan gidelim.
Karşıya gidiyoruz.
Evet hocam. Sağa döneceğiz.
Burada sinyal değiştirmemiz gerekecek.
Evet.
Evet.
Sinyalle döneceğimiz yeri belli edelim. Hafif sollu gidelim hocam. Gidelim, basalım biraz. Basalım. Ta şeye kadar o bir tane dörtlü yakmış bir siyah araba var ya.
Evet.
Oraya gireceğiz hocam. Biraz sağa doğru. Kıvrılalım şimdi. Gidelim gidelim. Pick-up'ın önüne girebilirseniz hani onun girdiği gibi girin. Giremezseniz az ileriye tabii içeriye gireceğiz.
Duralım mı orada?
Ha, şunun ikisinin arasına girin hocam, cebe. Giriyoruz. Tamam. Güzel. Şimdi burada normalde geri salmıyoruz da hafif geri salın çıkmak için daha rahat olsun diye. Geriye gelin. Tamam hocam, bu iyi.
Evet.
Şimdi burada araç boş.
Evet.
Sola sinyalimizi verip yolu kontrol ederek geriye kaydırmadan eğimli yolda kalkış yapıyoruz.
Bu mu yolu?
Evet, eğimli yol bu. <laughs> Çıkın hocam, evet.
Çıkıyorum buradan yani.
Belki siz hani rahatlıkla gidiyorsunuz ama adaylar kaydırdığı oluyor yani.
Eğimli yolumuzun hepsi bu hocam.
Evet, bu.
Anladım. Ben de daha farklı bir şey hayal etmiştim ama.
İsterseniz az daha yukarı alırsınız, daha eğimli yaparsınız yani.
He, anladım.
<laughs> Ama burası yani alan.
Başka da yer yok, yer yok herhalde hocam.
Başka da yer yok yani.
Evet.
Belki şuralarda daha iyi yapılabilir ama oralar doğru düzgün yol değil. Devam.
Düz.
Düz.
Bu taraflara fazla yolumuz düşmüyor.
Evet hocam.
Buradan.
Evet, buradan hocam sola doğru yanaşıp dur tabelasının orada etrafı kontrol ederek karşı yola geçeceğiz.
Sola gidiyoruz.
Geçelim hocam yavaş yavaş. Öbür tarafta serbest.
Burada da 30.
Evet, burada da 30.
Buradan.
Buradan hocam göbekten sola içeriye giriyoruz.
50.
Evet.
Burada sağdan soldan git sınav esnasında fark etmiyor.
Evet. Fark etmiyor hocam.
Sürate uydu yani yeter.
Evet, sürate uyuyoruz.
30.
Zaten soldan gelenler bizi sıkıştırdığı için biz hep sağdan gitmek durumunda kalıyoruz.
Anladım.
Veya aday hep öyle gidiyor. Devam hocam.
Sınavda hangi arabanın geleceği belli değil, değil mi? Hyundai'ler var, bunlar var, değil mi?
Ya bunlar olur büyük ihtimalle. Ya da Hyundai'ler ya işte oradaki dağıtırlar mı acaba hani sizi?
O
Orada nasıl bir yol izlerler bilmiyorum. Hani her bir kursa mı verirler?
öbür kullandığımız Hyundai çok dandikti ilk etapta.
Veya evet, bu daha iyi.
Bu daha iyi.
Evet, bu daha iyi. Nasıl bir yol izlerler bilmiyorum hocam bunu da. Kiminde Clio var işte şunlardan. Kiminde bunlar var. Kiminde işte Ion var. Küçük.
Sınavdaki gaz yemiyor. Çok acayip. Gene herhalde gaz yemiyor.
O bir gün önce de bu vardı.
He.
He. Bir gün önce bunları çağırmışlardı bu sürücü kursunu. O gün de o öbür sürücü kursunu çağırmışlardı. Ondan kaynaklıydı o.
Buradan aynı yerden geri. Aynı.
Evet, aynı yerden bir aportun oradan yukarı çıkıyoruz sola.
Şimdi sınav esnasında o yokuş yeri kaçırırsak ne olacak? Hani bileceğiz ya şey.
Tabii onu bilmeniz lazım. Orayı kaçırmayacaksınız.
Orada kaçmayacak.
Sol, evet, hiçbir aşama kaçmayacak. Yani girdiğinizde aa hocam ben bunu unuttum, burada buraya girecektik.
Unuttum bitti. O zaman önemli o zaman Emre Hoca.
Tabii güzergahı o yüzden tanıtıyoruz ya. Mesela kursiyer de öyle.
Anladım. Evet.
Diyelim ki orada unuttu, bastı, geçti. Mesela bazen usta öğretici hatırlatmaya çalışıyor. Siz orada tavrınızı koyarsınız. Yani hocam işte sessiz olalım, karışmayalım falan gibisinden.
O inşaat yapılan yerin tam önü mü? İlla, yoksa o bölge mi yani?
Evet, o bölge. Yani atıyorum tabii sizin gibi 5-6 kişi daha aynı yolda gidiyor ya.
O bölge. Evet. Evet.
O önüne durmuştur. Siz az daha önüne durur. Ama hiç orayı gitmeden ta Batı kente doğru gidiyorsa demek ki güzergahı bilmiyor. Bıraktı öğrenciyi yani kursiyeri.
Peki diyelim yer yok. Oldu ya.
Yer olmazsa bekleyecek. Dörtlüsünü yakacak. Diğeri çıkacak yani elbet. Hani o yapanlar, evet, orayı boşaltıyorlar ya.
Evet, bekleyecek. Anladım.
Polisler falan herhalde.
Burada orta şeride girmenin sınav esnasında bir...
Evet. Onlar da ortaya giriyor zaten.
Evet.
Nereye girerseniz girin hocam. Trafik bu yani hani. Ama ortaya girince işte sola dönen sola, sağa dönen sağa dönüyor.
Değil mi? Daha mantıklı. Evet.
Herkes ortaya giriyor.
Kurallara biraz daha uygun duruyor yani.
Evet. Orta ya da ortaya doğru geçsek de olur.
Buraya.
Aha.
Buralarda bir yerde yaya geçidinde ceza yazıyorlarmış.
Aa, şu mu acaba?
Hmm. Bu polis memuru söyledi. Ama hangisi bilmiyorum.
Şöyle dursun.
Ha, öbür tarafı.
Evet hocam, bu ışığı da geçtikten sonra tamam hocam, yaklaşalım şimdi. Şu 4x4 var ya, onu yanlayarak az daha geçelim. Diğerine döneriz. 30 var ya, 30 tabela.
Evet, onu geçelim.
Onun şu beyaz çizginin üzerinde olacak gibi. Heh, çok da değil. Güzel. Devam hocam az daha. Gayet güzel. Duralım şimdi.
Soldaki şeye sıyırdı neredeyse ama değmedi yani.
Gördüm gördüm.
Değmedi ama.
Sarı çizgi nerede? Değmiş mi sarıya?
Buradaki
Teker değmiş mi?
Alttaki çizgiye bakmadım da şeye baktım.
Değmemiş.
Öndekini değmedi ama çok az.
Tamam, bu da olur.
Evet.
Değmediyse bu da olur.
Bir kere daha deneyeyim mi?
Dene hocam istersen.
Şunlar standart mı Emre Hocam?
Evet, standart. Orada yerleri belli.
Evet.
Hı.
Orada da mesela o sarı noktalar var
Hı.
İşaretli
ya, orada
Evet.
var.
da oluyor. Onlara da değmeden bu ikisinin arasından hocam şimdi kırın.
Hı.
Heh, ne buna ne ona değecek.
Evet. Burada hata affetmiyor anladığım kadarıyla.
Evet.
Evet, gidiyoruz.
Aynen öyle hocam. Değdiği zaman gidiyoruz hocam. Sola sinyal verelim.
Düz.
Düz hocam. Devam ediyoruz.
Orada kırmayı kaçırdım hiç affı yok. Kabak gibi kalırsın orada.
Evet. Tabii.
Evet.
Orada tabii o kıracağız hocam orayı.
Evet.
Kırmazsak problem. Orada mesela var. Biraz sağa doğru yanaşalım. Heh. Şurada da bir L dönme alanı var.
Ya burada da mı var?
Evet. Burada yok, biz yapmıyoruz. Biz bir kere yaptık ya.
Ha, tamam. Tamam.
Hani çok yoğunluk bir yere binmesin diye birkaç alan yapmışlar.
Şurada burada yapılıyor.
Evet. Devam ediyoruz hocam. Şu bir numaraya girelim mesela. Yanlayalım yine. Heh. Mavi şeridin üstüne teker gelsin. Güzel. Devam. İleri. Buraya gireceğiz. Hocam yine böyle iniyorlar.
Evet, uygundur.
Nasıl Mehmet hocam?
Uygundur, uygundur.
Güzel değil mi? Tamam.
Tamamdır.
Aynen böyle işte uygundur, güzel. Şey.
Tamamdır.
Onlar gözlemci de şeyini yapıyor.
Bu bölümü geçtik.
Evet.
Burası da biraz Emre Hocam dar gibi ha. Yani dediğiniz gibi çalışmak lazım.
Yok, dar değil. Tabii tabii çalışmak lazım.
Hı?
Orayı geçtin yani.
Anladım.
He.
Evet.
Burada çok açıkta kalırsa. Tamam. Ne, şimdi çıkarken ne arka değecek ne ön değecek.
Anladım.
Dubaya hiçbir şekilde ne girerken ne çıkarken değmiyorsun.
İstediğin hamleleri yapabiliyorsun Ömer, birden fazla.
İçeride yaparsın, dışarıda tek hamlede o kırmaları yapıyorsun. İçeride ileri geri yaparsın.
Soldan hocam.
Buradan nedir bak?
Buradan da gelin.
Dediğiniz gibi hocam bunun en can alıcı noktaları bu iki şey yani.
Evet. Tabii burada kalırsa burada kalıyor vatandaş.
Doğru doğru.
Devam.
Evet. Düz mü?
İleriden U dönüyoruz, evet.
Hı.
Buradan yasak.
Devam.
Devam hocam. Soldan. Sağa doğru kıvrılalım. Devam edelim. Devam. Şu çocuklar var ya iki tane.
Evet.
Oraya kadar gidelim hocam. Onların olduğu dubada duralım. Sağa kıvrılın. Şu an içeri doğru girelim.
İçeri giriyorum.
Evet, girin hocam. Cebe girin. Evet. Sarı çizgiye kadar gidelim. Şimdi sinyalimizi vererek kalkıyoruz. Şimdi hocam şu sağ şeritten ayrılmayalım. Devam edelim. O üçgen tabeladaki ani fren alanı var ya.
Evet.
Belli bir hızla gidelim hocam. Devam. Yavaş yavaş. Heh. Şimdi yavaş ani fren. Tamam.
Yeterli mi?
Yeterli, daha da sert olabilir ama böyle.
Oraya daha mı hızlı gireyim?
Yok yok, daha hızlı değil. Gayet hızlıydı zaten.
Hızlı mıydı?
30 30'du Mehmet hocam.
He.
Aşağı yukarı.
Hı hı.
Daha da sert yapsam bir şey olmaz.
Olmaz.
Hocama ehliyetini veriyoruz. Hadi hayırlı olsun hocam.
Çok iyi. Ama 30'un ehliyeti var.
Tamam.